Çamlıca Kulesi'nden radyo yayınları verilmeye başlandı. Böylece Number One ve Number One Türk F M yayınları daha da güçlendi. Radyolar Silivri'den Gebze'ye kadar kusursuz bir sesle dinleyicilerine ulaşıyor. İstanbul Hezarfen Havalimanı, dünyanın en başarılı akrobasi pilotlarından Red Bull sporcusu Dario Costa'nın gösterisine sahne oldu. Burcu Özberk de Costa'nın uçağında co-pilotluk yaptı. Oyuncu kelimenin tam anlamıyla ayaklarım yerden kesildi diyerek çok heyecanlandığını dile getirdi. Reynmen olarak bilinen internet fenomeni ve şarkıcı Yusuf Aktaş, hastalığı ile ilgili yeni gelişmeyi paylaştı. Yeniden test yaptıran ve test sonucu negatif çıkan Reynmen, hastalıktan çok asla dışarı çıkmayacağımı ve tek başıma kalmak zorunda olduğumu bilmek psikolojik anlamda yordu dedi ve çok dikkat edin diyerek uyarıda bulundu. Kariyerine yapımcı olarak devam eden Türkan Şoray'ın yapımcı kızı Yağmur Ünal, yeni projeler için toplantılar yaptığını belirtti. Annesi Türkan Şoray'ın sağlık durumunun iyi olduğunu söyleyen Ünal, kendisi bir projede yer almak istemiyor ama ilerleyen zamanlarda daha da güzelleştikçe bir şeyler isteyebilir dedi ve kendisine bir proje teklifi yapacağını müjdeledi. Geçtiğimiz hafta sonu Türkiye çok güzel bir organizasyonu başardı. iki bin yirmi F I A Dünya Rally Şampiyonası Marmaris'te yapıldı ve on iki özel etapta büyük bir çekişme yaşandı. Organizasyonun en güzel tarafı Sağlık Bakanlığı'nın yarışmaya dahil olarak Covid on dokuz protokollerini harfiyen uygulatması oldu. Türkiye şimdi de Formula bir yarışına hazırlanıyor ve bu iki yarışın Covid'le mücadelede Türkiye'nin dünyaya iyi bir referans olması bekleniyor. Oyuncu Merve Boluğur sessizlik detoksu yaptı. Önceki gün tek başına Maçka Parkı'nda otururken objektiflere yansıyan Boluğur, muhabirlerin sorularını yanıtladı. Güzel oyuncu yeni yaşınızda kalbiniz aşka açık mı diye sorulunca aşk güzel bir şey, seviyorum ama şart da değil. Gerçekten mücadele edebilecek, sevmeye gücü olan bir adamla olurum diye yanıt verdi. Hacettepe Üniversitesi'nde gönüllü uygulamasına başlanan Covid on dokuz aşısı beş günde yirmi sağlık çalışanına yapıldı. Profesör Doktor Murat Akova, hafif halsizlik, kırgınlık ve aşı yapılan yerde ağrı oldu ama ciddi bir yan etkisi olmadı dedi. Alper Erözer geçtiğimiz hafta Nişantaşı'nda korumayla görüntülenmiş, fanatik hayran kitlemden dolayı korumayla gezmek zorunda kalıyorum sözleriyle sosyal medyada gündem olmuştu. Yanında başka bir korumayla görüntülenen şarkıcı, geçen haftaki geçiciydi, kendi korumam bu abi dedi.